Zeliha ne biçim yere geldik?
Bilmiyorum ki. Kız buraya çağırdı işte. Biraz bekleyelim.
Ben aslında ablanla da konuştum buna benzer şeyleri. Biliyorsundur belki ama.
Biliyorum yani ama verdiğiniz sözü çok kısa sürede çiğnediniz. Babamı üzmeyeceğinizi söylemiştiniz.
Bak, şunu da anlaşalım ne olur. Ben bilerek, isteyerek Hüsnü'yü üzmek için hiçbir şey yapmadım. Yapmam da. Tamam mı?
Peki ya yani sonuç değişmiyorsa ne olacak? Babam yine de üzülüyorsa biz ne düşünelim o zaman?
Bana kızacaksınız o zaman. Belki kinleneceksiniz. Doğru mu?
Doğru yani evet. Bunlar hoş şeyler değil ama öyle. Yani evlatları olarak biz babamı mutsuz görünce buna sebep olan insana biz başka türlü nasıl bakalım?
Peki, şimdi nasıl baban? Mutlu mu hayatından? Memnun mu? Ya da, ya da zorla mı benimle yeniden bir araya geldi?
Hayır yani koskoca adam kim zorla bir şey yaptırabilir ki?
Değil mi? Tekincim bak biz iyiyiz. Biz babanla mutluyuz. Şimdi böyle. Ama başka zaman nasıl olur bilemem. Ama korkmanıza gerek yok. Ne Hüsnü çocuk ne de ben. Babanızı benden korumanıza gerek yok yani. Anlatabildim mi?
Ben sadece babam için. Esra'nın buraya geldiğimden de haberi yok. Eğer bilse kızar zaten. Bizimkilerin de yok. Yani babamız bizim kıymetlimiz. Üzmeyin, yormayın demek istemiştim ben sadece. Yani beni yanlış anlamayın lütfen.
Yok, yanlış anlaşılacak bir şey yok canım. Hüsnü benim de kıymetlim. İnan.
Yok, gelmeyecek.
Ceylan şu tarafta olabilir. Al kamerayı da beni takip et. Mikrofonu da versene bana.
Tamam.
Aç kamerayı gel hadi.
Ya bataryayı değiştirmeyi unutmuşum. Arabada var, alıp geleyim mi?
Nasıl unutursun ya? Hadi çabuk al gel hadi.
Ne oluyor ya?
Ceylan? Benim Zeliha.
Sürpriz!
Sen kimsin be?
Senin beyaz atlı prensin. Ama önce sen cevap ver. Ne arıyorsun burada?
Cevap mevap vermiyorum. Bırak! Ya bırak!
Dur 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 dur.
Bırak kolumu, bırak be manyak!
O kadar kolay bırakmam. Burnumun dibine kadar girmişsin. Mekanıma gelmişsin. Bırakır mıyım? Bana bak. Sen Hüsnü Çoban'ın kızısın değil mi?
Sen de Giray'sın. Sapık Giray! Çekil önümden, çekil, bırak çıkacağım! Çekil!
Hiçbir yere çıkamazsın. Hiçbir yere çıkamazsın. Gel buraya. Bağır, bağır, bağır. Daha çok bağır. Önce açık kalan hesabımı kapatacağım.
Enflasyon oranı beklenenden olumsuz açıklandı fakat sokakta dolaşanlar için rakamların pek de bir önemi yok.
Annemin intikamını alacağım. O zamana kadar bana keyif meyif yok.
Çünkü pazardaki fiyatlar el yakmaya devam ediyor.
Bu kız kim biliyor musun?
Kim?
Hüsnü Başkomiserin kızı.
Ha.
Anneni vuran polisin kızı.
Yapma ya. Güzelmiş.
Ara lan hadi.
Ne yapıyorsunuz? Neyin peşindesiniz?
Sen dediğimizi yap. İstediğimiz gibi konuş, beş yüz lira cebinde.
Diyeceklerini unutma ha. Yoksa para mara yok.
Tamam be tamam.
Alo? Ben Ceylan. Kartınızı bırakmıştınız.
Aa, hatırladım Ceylancığım, hatırladım. Ne oldu? İyi misin?
Benim, benim anlatacaklarım var.
Babana selam söyle. Ona de ki, Giray'ı gördüm. Beni buldu de. Onun canını çok yakmışsın. O da benim canımı yaktı de. Yine gelecekmiş de. Seni de, beni de unutmayacakmış de. Bize asla kendisini unutturmayacakmış de. Beni unutamayacaksınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.